Ankara Gündemi programından herkese merhabalar. Bugün C
Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Milletvekili ve Türkiye Büyük Millet Meclisi K İ T Komisyonu üyesi Atilla Sertel, Mercan T V Ankara stüdyolarında Ebru Arzu'nun hazırlayıp sunduğu Ankara Gündemi programına konuk oldu.
İşsizleri, iş arayan gençleri, herkesi ayrımsız çok seviyorum. Emeklileri ayrımsız çok seviyorum.
T B M M K İ T Komisyonu üyesi Sertel, milletvekili olarak önce gazeteci olarak yaptığı çalışmalar hakkında bilgi verirken sorunların çözülmesi adına çalışmaya devam edeceklerini aktardı.
Mercan T V'nin Ankara'daki stüdyoları e, hayırlı uğurlu olsun. E, İzmir Milletvekili olarak Adıyaman'a buradan ve Türkiye'ye buradan seslenmek çok hoş. Onun için çok teşekkür ediyorum ben de. E, Türkiye Gazeteciler Federasyonu Genel Başkanı olarak göreve başladım. O dönemde yaptığımız çok sayıda çalışma var ama hemen birkaçını söyleyeyim. Türkiye Gazeteciler Federasyonu'na bir bina kazandırdık. Ankara'da, Maltepe'de. Ayrıca Türkiye'deki bütün gazetecilerin gri pasaporttan yararlanma hakkını elde ettik. Yani yurt dışına çıkışta biliyorsun izin alıyorlardı, evet, vize alıyorlardı. Ee, işte görevli gitmelerine rağmen e, vize peşinde koşuyorlardı ve e, yurt dışı için ceplerinden veya kurumlarından para ödüyorlardı. Ve bunu önledik, bunu sağladık.
T B M M K İ T Komisyonu üyesi Sertel, basın kartlarında yaşanan sorunların başında iptallerin ve hak kazanmış kişilerin kartlarını alamayışının çözümü açısından çalıştıklarını belirterek yerel medyada yaşanan sorunları ve bu anlamda destek verilmesinin gerekliliğine değindi.
Türkiye'de basının bütün sorunlarının çözülmesi noktasında çok büyük mücadeleler verdik ama geldiğimiz noktada ne yazık ki sorunları çözemediğimiz gibi Anadolu basının sorunlarının katlanarak büyüdüğünü ve bu dönemde tek adam yönetiminde bu sorunların çözülemeyeceğinin de görüldüğünü, tek elden basının idare edilmeye çalışıldığını ve sadece ceza yağdırmada var olduklarını, sorun çözmede yok olduklarını görüyorum ve buna üzülüyorum. Ama mücadeleye devam edeceğiz. Yani ben ben gazetecilik döneminde olduğu gibi milletvekilliği döneminde de gazetecilikten hiç kopmayan bir arkadaşınız olarak, bir abiniz olarak e, bu mücadeleyi sürdürüyorum. Ama asıl e, mücadele e, gazeteci cemiyetleri ve gazeteciler tarafından sürdürülmesi gerekir diye de düşünüyorum. E, basın kartlarına ilişkin e, Birçok basın kartının iptal edildiği gerçeği var. E, Bu da İletişim Başkanlığı'nın tek başına aldığı bir kararla e, gazeteciler cemiyetlerini devre dışı bırakarak kurduğu veya kurmadığı komisyonla pek çok e, gazetecinin hakkı, hakkı olan sürekli basın kartı dahil pek çok gazetecinin basın kartlarını iptal ettiler. Biz sürekli her ay düzenli olarak kaç kişinin basın kartının iptal edildiğini, hangi gerekçelerle iptal edildiğini soruyoruz. Fakat bize yanıt vermiyorlar. E, bu İletişim Başkanlığı'nın e, tek başına e, yaptığı bir uygulama. Basın kartları e, tamamen iptal olmuyor ama basın kartlarını almak isteyen genç gazetecilerin e, basın kartları verilmiyor. E, bekliyorlar, çok uzun süre bekliyorlar.
Yaklaşık sekiz ay sonra gibi, evet.
Bir yıl bekleyen var, sekiz ay bekleyen var. Süreleri dolmuş olmasına rağmen kartları verilmiyor. Ayrıca e, sürekli basın kartı sahibi olup da o hakkı ölünceye kadar e, kazanmış olan insanların e, kartları da gasp edildi.